Kudüs'e yılda iki milyon turist geliyormuş. Bütün dünyadan iki milyon turist geliyormuş. Bu iki milyonun bir milyon dokuz yüz bin turisti Hristiyan veya dışarıdan gelen Yahudilerdir herhalde. Müslüman olmayanlar diyeyim. Yüz bini Müslüman aleminden geliyor. Onların da ancak on bin veya on dört bin Türkiye'den geliyormuş. Özlemişler kardeşlerini. Özlemişler. Özlemişler. İzzet ve şeref Allah, Resulü ve müminlerindir. Yeryüzünde başını eğmeden zalimlere dimdik duran, yere düşmeyen o bayrak hala dalgalanıyor ve onun özlemi, onun sevinciyle kardeşlerini bekleyen oradaki Mescid-i Aksa'ya mücavir Filistinli kardeşlerimizi gördük, görüştük ve çok mutlu olduk.